Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir son dakika bilgisiyle karşınızdayım. Abdullah Başdemir, ben yapmadım, bir şey de söylemedim, dese de, söyledikleri ortaya çıktı. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. Olayın azmettiricisi olan Esra Taş'ın sorguya alınmasından hemen sonra itiraf gelmiş, kendisi ve sevgilisi Abdullah Başdemir'in kiralık katille birlikte bu işi planladıklarından bahsetmişti. İtirafın içeriğinde geçen bir cümle vardı hatırlarsanız. Esra Taş, sevgilisi Abdullah Başdemir'e tüm yaşananları anlattığını ve daha sonrasında Abdullah Başdemir'in ona gelerek, seni üzenleri ortadan kaldırdım. Merak etme, dediğini söylemişti. Fakat tüm bunları inkar eden Başdemir, Esra başkalarıyla yaptı, benim böyle bir olayla ilgim yok diyerek her şeyi yalanlamıştı. Ancak alınan bir bilgiye göre, Abdullah Başdemir, yanında bulunan 4 kız arkadaşıyla birlikte gittiği Çumra'da, Apa Barajı yakınlarında piknik yaparken, senin canını sıkanları hallettim. Onların yaşamlarına son verdirttim, dediği ortaya çıktı. Evet dostlar, gelen son dakika bilgileri akılları karıştırmaya devam ediyor ne yazık ki. Abdülhamid Uzbek her şeyi yalanlarken, şimdi de Başdemir'in söyledikleri ortaya çıktı. Yani şu an itiraf eden sadece Esra var. Ancak anlattıklarını da herkes sadece yalanlıyor. Gidişatı merak etmeye başladım. Sizler son gelişmeler hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.